bir, iki, üç, dört, beş. Bahadır kardeşimden aldığımız yavru dumanlı. Biraz halsizdi, bir hastalık geçirdi. Kuyruklarını kestik ama havada beşli altılı bir oyun yapmaya başladı. Daha iyi olacak. Daha iyi olacak. Geliyor. En güzel yanı yanında kuş olsa da kendini bozmaması. Daha hem de yavruyken. Diğer kuşlarla toplu uçumlarda bu şekilde kesinlikle hiçbir kuş davranmaz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Normalde başka bir kuş olsa kendini çoktan bozması lazım. Biraz daha alçaldığı zaman da teke düşecek. Hadi bakayım aslan parçası zaten kendini ayırıyor. Diğer kuşlardan seni alacağım teke. Hadi bakalım.